Kapak fotoğrafının üst tarafında siyah zemin üzerinde "Kekeme bireyler şarkıları gerçekten kekelemeden mi okurlar? Neden?" yazısı var. Fotoğrafın sağ alt köşesinde sol profilini gördüğümüz bir kadın silüeti var. Kadının ağzından çıkan harfler resmin soluna doğru yayılıyor.
Herkese selam. Adım Güneş. Kiki Kimya bölümü 1. sınıf öğrencisiyim. Aynı zamanda kekemeliği olan bir bireyim. Kekemelik Dünya Sağlık Örgütü'ne göre engel kapsamına alınıyor. Türkiye'de de belli oranda kekemelikten engelli raporu alabiliyorsunuz. Ancak o oran %40'ı aşmıyor. Yani ülkemizdeki engelli haklarından faydalanmak için engelli raporumuzun %40'ı aşması gerekiyor. Biraz kekemelikten bahsedeyim. Kekemelik en basit tanımıyla konuşmadaki akıcısızlıklar, yani konuşmadaki engeller olarak tanımlanıyor. Üç tip kekemelik var. Hece tekrarı, bloklar ve uzatmalar. Halk arasında herkes hece tekrarı olarak biliyor kekemeliği. Ancak farklı farklı kekemelik türleri de var. Aynı zamanda Kekemeler Derneği Yönetim Kurulu üyesiyim. Kekemeler Derneği ülkemizde kekemelik alanında kurulan ilk dernek ve hala tek dernek. 2017'de kuruldu. Kekemelik adına faaliyetler yapıyoruz. Çeşitli farkındalık çalışmaları yapıyoruz. İşte dil ve konuşma terapistleriyle de irtibat halindeyiz. Evet, kekemeli olan insanlar şarkı söylerken genelde kakılmaz. Bazı istisnaları varsa vardır ama genelde şarkı söylerken kakılmıyorlar. Sese sebebini şöyle açıklayabilirim. Sanırım şu bundan kaynaklı. Yani tam olarak bir şey söyleyemiyorum. Çünkü kekemeliğin sebebi de tam olarak daha bir bilinmiyor ama şu olarak düşünülüyor. Konuşmayla şarkı söylemek beyinde farklı şeyler. Yani beynimizin farklı yerlerini kullanarak o iki işi yapıyoruz. Kekemeliğin de nörolojik bir yanı olduğu düşünülüyor. Yani beyinle alakalı bir şey. O yüzden beyinde şarkı söylemekle konuşmak farklı farklı işler olduğu için takılmıyor olabilirler. Şu anlık öyle olduğu düşünülüyor. Ananas gibi, ahududu gibi ama daha çok avokado gibi tabii. Onu ben bilirim bir de benim gibileri. İnan ki, inan ki.
Ben yedim bizi, ruhunun ikizi sandım aynı parmaklarımızın izi. Seni gördüğümde vurdu bir kalp krizi. İnan ki, inan ki yaramaz kedi yok ki tabi dili, nasıl söyler ki sana o olanı biteni, yokluğunda kaldım ben bir kemik bir deri. İnan ki, inan ki zor, çok zor. Yapma ne olursun, bırak o yerime doldursun. Bana ihtiyacın olursa sarılana elbet unutursun. Yapma ne olursun, bırak o yerime doldursun. Bana ihtiyacın olursa sarılana elbet unutursun. Evet. <laughs> Herhalde yeterli olur.
<laughs> Evet, çok güzeldi. Çok teşekkür ederiz.
Arkadaş da alkışladı, alkışlayı koydu.
<laughs>
<laughs> Sağ olun.
Çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
Çok güzeldi.
Şunu söyleyeyim. Şarkı söylerken takıldım. Çok az, çok kısa sürede. Fark ettiniz mi, fark etmediniz mi anlamadım ama. Yani tam böyle bir şarkı havası olmadı. Belki arkada bir melodi falan olsa belki farklı olurdu. Ama yani mesela koro halinde falan söylesek hiç takılma olmaz ama herhalde istisna oldu yani. Çünkü ben de normalde şarkı söylerken hiç takılmıyordum.
Hazırlayanlar: Bilge Çağlar, Zeynep Begüm Tanış, Kalben Başyaran, Merve Taşkın, Enis Randa. Konuşmacı Güneş Yağızışık.